Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir patates salatası tarifimiz var. Bu güzel lezzeti yaklaşık 2 yıldır eşim bizler için yapıyordu ve ben de bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Diğer patates salatalarından bir farkı var. Kızartarak yapıyoruz. Buyurun malzemeleri tanıyarak başlıyoruz. Patates salatası için kullanacağımız malzemeler: 4 adet patatesimiz var. Toplamda 800 gram geliyor. Önceden soydum ve suya koydum. Bir tutam maydanozumuz var. 5-10 dal nane kullanacağız. 300 gram mor lahanamız var. 100 gram taze soğan kullanacağız. Pul biber, kekik, tatlı toz biber, tuz ve limon kullanacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle patatesleri doğrayarak başlayacağız. Çok küçük de olmasın. Normalde bu tarifi haşlayarak yapıyoruz. Ama biz yıllardır kızartıp yaptığımız için çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde kuşbaşı yapacağız. Gördüğünüz gibi patateslerin boyutları bu şekilde olursa salatamızın içerisinde daha da güzel gözüküyor. Bu şekilde dilimledim. Bu tarifimiz yine yaklaşık 6 kişilik. Patateslerin hepsini doğradık, hazır. Tekrar suyun içine koyacağım. Çok az nişastasının çıkmasını sağlayacağız. Yaklaşık bir 3-4 dakika burada bekleteceğim. Ardından süzüp patatesleri kızartmaya başlayacağız. Patateslerimizi güzelce yıkadık ve kuruladık. Yağımız da ısındığına göre kızartmaya başlayabiliriz. Dikkatli bir şekilde patatesleri tavamıza atıyoruz. Yavaşça karıştıralım. Bu aşamada yağ köpürüp taşabilir. Çok fazla patates atmayacağız. Hem pratik hem de lezzetli bir tarif. Patateslerin kızarmasıyla birlikte 10-15 dakika arasında sürüyor. İlk attığımız patatesler kızardı. Bunları havlu peçetenin üzerine alacağım. Biz hemen diğer patatesleri de kızartıp geleceğiz. Patateslerimizin hepsini kızarttık. Burada soğumaya bıraktım. Patatesler soğurken biz de diğer malzemeleri doğrayıp karıştıracağız. Öncelikle mor lahana ile başlıyoruz. Lahanayı incece doğrayacağız. Doğrayabildiğimiz kadar ince, çok kalın olmasın.
Sırada taze soğanlarımız var. Bunları da doğrayacağız. Yine çok kalın doğramıyoruz. Bu boyutlar iyi. Yeşil kısımlarını biraz daha kalın doğruyorum. Soğanlar da hazır. Sırada maydanozumuz var. Dal kısımlarını çok almayacağım. Bunları da biraz iri doğrayacağız. Böyle çok küçültmemize gerek yok. Maydanoz da hazır. Salatamızı karıştırabiliriz. Patatesleri farklı bir borcama alacağım. Burada karıştıracağız. Gördüğünüz gibi bayağı bir yağını bırakmış. Lahana ekliyorum. Sırada soğanlar var. Soğanları da ekliyoruz. Maydanozu ekliyorum. Şu an bile çok güzel oldu. İlk aşama tamam. Ufak bir sos yapacağız. 2 tane limonun suyunu sıktık. Buraya alıyorum. Limon suyun içerisine 1,5 tatlı kaşığı tuz atıyorum. 2 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tatlı toz biber ve şöyle bir tutam kekik kullanacağım. Güzelce karıştıralım. Salatamızın sosunu ekliyoruz. Salatamızı güzelce karıştıralım. Buradaki borcamı alacağım. Efendim, patates salatamız gördüğünüz gibi hazır. Sıra geldi tadına bakmaya. Çok az bir şey tadına bakacağım. Şöyle bir parça tabağımıza aldık. Üzerine bir parça da zeytinyağı gezdirebiliriz. Hem daha parlak duracak hem de lezzeti biraz daha farklı olacak. Şöyle bir parça salatamızın tadına bakalım. Bol yeşillikli. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu salataya bayılıyorum. Normalde siz de biliyorsunuz ki haşlayarak yapıyoruz. Haşlanınca inanın bu kadar güzel olmuyor. Efendim bu pratik ve lezzetli tarifimizi inşallah sizler de denersiniz. Elimizden geldiğince istek videoları sırayla yapmaya çalışıyoruz. Haftada 3 gün paylaşım yaptığımız için anca yetişebiliyoruz. Lütfen bizlere kızıp sinirlenmeyin. Yavaş yavaş videolarımızı paylaşacağız. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.